Merhaba değerli yatırımcı arkadaşlar. Kripto Yasası kanalına hoş geldiniz. Güzel ve kazançlı bir piyasa haftasından hepinize tekrardan merhaba dostlar. Bugün Mantra Meme Coin'in devam videosunu çekiyoruz. Lütfen videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve baştan hatırlatmamızı da yapalım. Video yatırım tavsiyesi değildir ve yatırım danışmanlığı kapsamına girmez dostlarım. Arkadaşlar bugünkü 3. videomuz oluyor Mantra Meme ile ilgili. Daha önceki videolarda yaklaşık 250 dolarlık bir yatırım yapmıştım. Bugün ise proje bilmeyen arkadaşlar için de şöyle bir kısa anlatım yapalım. Dostlar Mantra Meme Coin şöyle bir gördüğümüz gibi bir gün bir saat sonra ön satışın ilk turu sona eriyor. Yani yaklaşık 24-25 saatlik bir süre kaldı. Şu anki saat itibariyle ve minimum satın alma tutarı ise 25 dolar arkadaşlar. Minimum 25 dolarlık bir satın alım yapabilirsiniz. Onun haricinde de burada token ekonomisini görmekteyiz. Burada iki tane önemli unsur var. Pazarlama ve gelişime güzel bir pay ayırdılar. %30'luk bir bölüm ayırdılar ve bu da uzun vadede güzel bir etki yaratabilir arkadaşlar. Dostlar burada ise Twitter hesaplarını görmekteyiz. Buradan güncel olarak paylaşımlarını sürdürüyorlar ve şöyle bir ana sayfaya geldiğimiz zaman kayıt olmak isteyen arkadaşlar linkten, açıklama kısmındaki linkten kayıt olabilirler arkadaşlar. Oraya tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir yer geliyor. Adınız, soyadınız ve yönlendirme bağlantısıyla buraya başarılı bir şekilde kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Sonra zaten oturum açarak e-posta ve şifreyle de oturum açabilirsiniz. Ve dostlarım satın almak için de buradan token satın al tıklıyorsunuz. Karşınıza böyle bir yer geliyor. Buradan istediğiniz işlemi seçebilirsiniz. Ben genel olarak USDT TRC20'yi seçiyorum. Daha sonra arkadaşlar hangi borsayı kullanıyorsanız bu ödeme adresiyle de buraya başarılı bir şekilde yatırım yapabilirsiniz. Herkesin adresi kendine özel oluyor bu arada. Satın aldıktan sonra da şöyle bir durum yeniliği tıklıyorsunuz. Zaten belli bir süre sonra gösterge paneline satın almış olduğunuz Mantra meme'ler yansıyor arkadaşlar. Dostlar ben şahsen Mantra'dan güzel bir hype yakalayacağını düşünüyorum. Bu yüzden de buraya 250 dolarlık bir yatırım yaptım. 1-0 atsa bile benim için gayet yeterli olur. Tabii ki de bu borsada değişendir arkadaşlar. Coinlerde, özellikle meme coinlerde değişken durumlar vardır. Riskler de vardır arkadaşlar. Lütfen bunları hesap ederek yatırım yapın. Üzüleceğiniz miktarlar yatırmayın. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu sevdiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.